Merhaba sevgili seyirciler, ben Hasan Özçelik, radyestezi uzmanıyım. Bugünkü gündemimiz e, kıymetli madenler ya da taşlar. Böyle bir yorum gelmişti, bir soru gelmişti. Bununla ilgili de sizlerle bilgi paylaşmak istiyorum. Şimdi kıymetli madenler ya da taşlar, madenler hepsi kıymetli de şimdi bir de böyle hızlı paraya dönebilecek, çabuk yatırımın karşılığını alabileceğimiz madenler var. Mesela mika, kuarts, e, kalsit taş ocağına giriyor. Şu sınıfa giriyor diyelim. Onun gibi. Bir de kıymetli taşlar var. Elmas, yakut, zümrüt gibi. Şimdi bana göre, benim görüşüm dünyanın en zengin devleti Afganistan'dır. Çünkü kıymetli taşlar birincisi orada, iki Yakutistan var kuzeyde, ikincisi de orada. Kıymetli taşlar o bölgede çıkar. Şimdi Çekerek diye bir yer var. Ee, Yozgat ilçesi Tokat sınırına doğru giderken o bölgede kanyon var. Ametist taşları çıkar orada. Yani enerji taşları çıkar. Buna da çok kıymetlidir. Tabii bunları böyle gidip çuvala doldurup getirip satamayız, pazarlayamayız. Ne yapmak lazım? Ruhsat almak gerekiyor çalışma yapabilmeniz için, ticaretini yapabilmeniz için. Bu kıymetli taşların analizini var ya da yok, varsa ne kadar var, kütle midir, böyle e, çizgi halinde midir? Bunları biz radyesteziyle tespit edebiliyoruz. Bunları e, rezervlerini takip edebiliyoruz. Yani kalınlığını, inceliğini, ne kadar var, onu hepsini, kalitesini, kendi içindeki değerlerini de tespit edebiliriz. Şimdi kıymetli taşlar diyelim ki bizim bölgemizde bulunan ametist taşı, atom taşı gibi, e, kuars gibi taşları, bunları da biz ne yaparız? Nokta tespiti yapabiliriz. Tabii ki ruhsatlı çalışmak zorundasınız. Çünkü öbür türlü taşımadan nakliyede çalışırken, çıkartırken mutlaka sıkıntı yaşarsınız. Onun için eğer belgeli çalışacaksanız önden bir tespit yaparız. Daha sonra sahanın koordinatlarını verirsiniz, çalışmaya başlarsınız. Şimdi elması biliyorsunuz kömür madenlerinin olduğu bölgede olur. E, pırlanta çok uzun yıllar akıntı su olması lazım. Dere, kanyon gibi bir yer olması lazım ki bu, ta, bu tür taşlar orada olsun. Yeşim taşı gibi mesela bu taşlardan da bahsediyoruz. Bu kıymetli madenleri tespit edebiliriz. Şüphelendiğiniz ya da varlığına inandığınız, olma ihtimali olabilecek bölgelerden Ararsanız kendiniz oradayken sizin enerjinizle ben o bölgeyi rahatlıkla tarayabilirim. Var ya da yok biliriz, öğrenebiliriz. Tabii yüzeye yakın varsa numune de alabiliriz. Ruhsatlandırabilmek için. Bu konuda da elimizden gelen desteği sağlarız size. Sormak istediğiniz bir şey olursa linkimiz var altta. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Şimdilik Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.